Çocuklar, hadi gelin etlerinizi alın.
Oley, çok acıkmıştık. Yaşasın.
Ama öyle olmaz. Sıraya girin.
Biz barakadan alışkınız abi. Orada da hep bizi sıraya sokar Neriman anne.
Burası baraka değil. Rahat ol, tamam?
Mis gibi kokuyor be.
İnşallah beğenirsin.
Çocuklar, üstüne kekik ekin çok yakışır.
Meryem, sen de alsana, aç mı kalacaksın?
Aç değilim.
Ama acıkacaksın. Yani mangalın dumanına boğulan herkes acıkır. Hadi uzat tabağını.
Bir dakika, bir dakika. O olmaz. Yanmıştı o.
Teşekkür ederim.
Et yemeyecek misin?
Olur, alırım. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Tatlım, bana buzlu bir su getirir misin? Lütfen.
Peki.
Meryem oturur musun?
Ama
Lütfen otur Meryem. Artık sen bu evde çalışmıyorsun. Melis suyunu kendin alabilirsin.
Pardon ya. Ben Meryem'in burada hizmetçi olmadığını unutmuşum.
Ne kadar tatlılar değil mi?
Hı hı. Pırlanta gibiler. Eğer farklı şartlarda büyüselerdi, şimdi bambaşka yerlerde olurlardı. Şans işte. Yazık.
Evet. Sokaktaki her çocuk öyle. Çocuklar kötü değildir. Şartları kötüdür.
Öyle. Biz de elimizden gelen yardımı yapalım. Deniz kenarında suya deniz yıldızı atan adam misali. Biz yapabildiğimizi yapalım oğlum. Ne olacak bu çocukların hali?
Yani en doğrusu bir yurda yerleştirip eğitim almalarını sağlamak.
Ah Meryem, iyi ki geldin. Ben de seni çağıracaktım. Kahveleri dağıttıktan sonra şöyle otur da konuşalım kızım.
Olur.
Teşekkür ederim.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Evet Levent, eğitim diyordun.
Evet. Bu çocuklar çok iyi arkadaşlar. En zor zamanlarında bir arada olmuşlar. Ve hiç birbirlerini bırakmamışlar. Şimdi onları ayırmak doğru olmaz. En doğrusu onları bir yurda yerleştirip iyi bir eğitim almalarını sağlamak.
Onların eğitimlerini vakfın aracılığıyla sağlayabiliriz.
En doğrusu da o anneciğim.
Öyle de size sıkıntı olmasın sonra. Yani bu çocukların peşindeki insanlar,
O konuda endişelenmene gerek yok artık. Biz varken onlara hiç kimse zarar veremez. Merak etme.
bu çocukların hayatı sokaklarda, yaşlarından büyük belalara göğüs germekle geçti. Şimdi böyle güvende olduklarını bilmek çok güzel. Her şey için teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok kızım. Biz vazifemizi yaptık. İnşallah ileride onlar için çok daha güzel şeyler yapacağız.
İnşallah.
Tamam o zaman. Ben hemen harekete geçiyorum. Sizi de bilgilendiririm. Yalnız çocukların dilinden en iyi anlayan sensin. Senin yardımın çok önemli.
Tabii elimden ne geliyorsa yaparım.
Ah! Ah bileğim. Ah.
İyi misin?
Ay bilmiyorum ki kırıldı mı acaba ayağım?
Kızım böyle olmaz ki, bir doktora görün.
Ay yok, yok Ulviye teyzeciğim. Eğer biraz daha geçmezse giderim ama. Levent'ciğim çok teşekkür ederim.
İzninizle ben çocukların yanına gideyim.
Tamam kızım.
Çok sağ ol.
Ne kadar güzelsiniz. İçimi acıtacak kadar masumsunuz. Ben sizden nasıl ayrılacağım? Ömer de çok üzülecek.
Ayrılacağın için üzülüyorsun. Onları tanıyalı çok kısa bir süre oldu ama ben bile üzülüyorum.
Benim üzülmem önemli değil ki. Onlar için iyi bir şey yapıyoruz. Hayatları kurtulacak, güvende olacaklar.
Onlar için bir şey daha yapalım. İster misin?
Ne gibi?
Kitaplar alalım. Yani kıyafetler, eşofman, ayakkabı. Oyuncak alalım mesela. Oyuncaksız olmaz. Neye ihtiyaçları varsa hepsini tamamlayalım.
Olur.
Bence harika fikir. Hemen gidelim hatta. Şurada yeni bir AVM açılmıştı. Orada çok güzel bir çocuk mağazası var. Çok da güzel şeyler görmüştüm. Hem bana da hava değişikliği olur.
Senin bileğin kötü değil mi Melis? Nasıl geleceksin?
Yo, şu an üstüne basabiliyorum, sıkıntı yok.
Bence zorlama. Hem Meryem çocuklarla ilgili daha iyi fikirler verebilir.
Ama bence Meryem burada kalmalı. Hem çocuklar gideceklermiş zaten. Değil mi Meryem?